Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün ben sizlere karnabaharla öyle lezzetli bir yemek tarifi hazırladım ki hem kızartma derdi yok, haşlama derdi yok. Tek bir tencerede nefis bir yemek hazırlıyoruz. Buyurun yapımına başlayalım. Bir tane karnabahar kullanıyorum. Karnabaharı biraz küçük aldım. Bir seferlik yapmak için. Daha sonra dolabı kaldırdığımızda yarısını biliyorsunuz siyah siyah lekelenmeler oluyor. Ben o şekilde sevmiyorum. Hemen taze taze bu şekilde bitmesini istediğim için küçük bir karnabahar kullandım. Gayet de bereketli 5-6 kişilik yemek çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra karnabaharları bu şekilde çiçek çiçek ayırdım. Çok incecik ayırmayın. Çok da aşırı kalın ayırmayın. Şöyle göstereyim bakın. Çok fazla küçük yapmayın. Pişerken eriyecektir. Bu şekilde olması yeterlidir. Sap kısımlarını da atmıyorum. Az da olsa turşu yapacağım. Çünkü gördüğünüz gibi çok fazla sap kısmı yok. Evet, bütün karnabaharımı bu şekilde ayırdım. Daha sonra yıkayıp süzdüreceğim. Karnabaharlarım süzüle dursun. Ben de soğanını kavuruyorum. Tencereye 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağını alıyorum. Sıvı yağım ısındıktan sonra üzerine ay şeklinde doğramış olduğum 2 tane küçük mor soğan ilave ediyorum. Mor soğan geçti elime. Mor soğan kullandım arkadaşlar. Dilerseniz beyaz soğan da kullanabilirsiniz. 2 diş de sarımsak kıyıyorum. Şöyle küçük küçük. O kadar lezzetli bir yemek tarifi ki mutlaka deneyin. İnanın şeker gibi. Çok beğeneceksiniz. Şöyle biraz soteledikten sonra havucu içerisine ilave ediyorum. Kesinlikle pişirmeyin arkadaşlar. Hemen havucu da ekleyin. Havuçla birlikte soğanlarımız kavrulsun. Bir tane büyükçe havuç kullandım. Havucu da jülyen şeklinde, çok ince olmayacak şekilde kıydım. Bir iki tur karıştırıyorum. Kapağını kapatarak biraz yumuşamasını bekliyorum. Kış aylarının vazgeçilmezi karnabahar, gerçekten çok sağlıklı bir sebze. Mutlaka haftada bir kere de olsun karnabaharı tüketmeye çalışın. Çocuklarınızı yedirmeye çalışın arkadaşlar. Bizim evde en çok sevilen sebzelerden bir tanesidir karnabahar. Her türlü tarifini çocuklar da çok severek tüketir. Bizler de aynı şekilde. Evet, havuçlarım ve soğanlarım iyice yumuşadı. Görüldüğü gibi.
Daha sonra diğer işlemlerine geçiyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı salça ekliyorum. Ben salçayı domates ve biber karışık ekliyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı da domates salçası ilave ederek bu şekilde karışık kullanıyorum. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar bu şekilde kavurmam yeterlidir. Evet, iyice karıştırdım. Daha sonra üzerine karnabaharlarını ilave ediyorum. Karnabaharlarla birlikte de şöyle iyice karıştırıyorum ki karnabaharı salçayla, sosuyla iyice birbirine yedirmek için. Mutlaka bu tarifimi deneyin. Eğer denerseniz de yorum kısmına görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bekliyorum. Hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum ve tek tek geri dönmeye çalışıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Destekleriniz benim için o kadar kıymetli ki iyi ki varsınız. Karnabaharlarımın üzerini kapatıyorum. Biraz bu şekilde yumuşasın. 2-3 dakika kadar bekleteceğim. Daha sonra diğer işlemlerine geçeceğim. Evet, 2-3 dakika kadar beklettim. Gördüğünüz gibi hafif karnabaharlarım yumuşamaya başladı. Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum. En can alıcı nokta budur arkadaşlar. Karnabaharımızı hem lezzet veren hem kıvam veren undur. 1 yemek kaşığı da un ekledim. Unu herkes bilmiyor. Ben de sizlere lezzetli tariflerimin sırlarını veriyorum arkadaşlar. Mutlaka 1 yemek kaşığı da un ilave edin. Ne kadar lezzetine fark kattığını sizler de göreceksiniz. Şöyle unla birlikte unumu da hafif kavuruyorum. Mutlaka karıştırarak bir süre bu şekilde unu kavurun. Kendi halini kesinlikle bırakmayın. Karıştırarak unu kavurun. Daha sonra 1 su bardağı kadar haşlanmış nohut ilave ediyorum. Tekrar şöyle 1-2 tur karıştırdıktan sonra artık suyunu ilave ederek yemeğimi kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Karnabaharımızı tek bir tencerede haşlamadan, kızartmadan nefis bir yemek yaptık. Hem çok pratik oldu hem de gerçekten çok lezzetli oldu. Üzerine geçinceye kadar su ilave ediyorum. Çok sulu kesinlikle yapmayın çünkü koyulaşmayacaktır. Karnabahar çok fazla böyle kıvamlı olmaz. Unla birlikte kıvamını bulacaktır. Fazla su eklemeyin kesinlikle. Çok aşırı suyunu çekmiyor çünkü.
Şöyle bir tatlı kaşığından çok az tuz ekledim. Kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte pişiriyorum. Yemeğimi kontrol ediyorum. Evet, biraz suyunu çekmiş gördüğünüz gibi. Artık yemeğim pişmiş. Şöyle karıştırarak da sizlere göstereyim. Yağı tamamen kenarlarına geçiyor. Ortasında yağı çekiliyor. Onun için şu şekilde karıştırdım. Kontrol ediyorum. Mis gibi yemeğim servise hazır. Biraz dinlendireceğim bir 5 dakika kadar. Daha sonra servise geçeceğim. Yemeğim dinlendi. Artık servise alıyorum. Mutlaka tencere yemeklerinizi bir 5-10 dakika dinlendirmenizi öneriyorum. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerime küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer ki sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Karnabahar, havuçlar gerçekten lokum gibi pişmişler. Lezzetini sizlere anlatamam. Mutlaka bu tarifimi deneyin. Bugünlük de bu güzel tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.